Herkese merhabalar. Mutfak Tutkunu Selma'nın kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle beraber fırın sütlaç yapıyoruz. Ee, üzerinin kızarması için herhangi bir şey kullanmaya gerek kalmadan çok pratik bir şekilde tam kıvamında fırın sütlaçlarımızı yapmaya geçelim. Malzemelerimiz: yarım su bardağı pirinç yani üç yemek kaşığı, bir su bardağı toz şeker, bir litre süt, bir paket şekerli vanilin, iki yemek kaşığı nişasta, pirincimizi haşlamak için iki su bardağı su. Pirincimizi yıkayalım ve tenceremize alalım. iki su bardağı suyumuzu da ekleyelim. Ocağımıza alalım ve pişirmeye başlayalım. Pirinçlerimizi ara ara karıştıralım. Dibine tutmaması için lapa bir kıvam alıncaya kadar pişirmeye devam edelim. Nişastamızın üzerine şekerli vanilini ekleyelim. Sütümüzden bir miktar alalım ve çözdürelim. Pirinçlerimiz bu kıvama geldikten sonra, yani iyice piştikten sonra sütümüzü ekleyelim. Ardından şekerimizi ve nişastalı karışımımızı da ekleyelim. Ara ara karıştırarak pişirmeye devam edelim.
Sütlacımız bu kıvama geldikten sonra ocağımızın altını kapatalım ve kaselerimize eşit bir şekilde paylaştıralım. Sütlacımızın kıvamı cıvık gibi görünüyor olabilir fakat daha fırında da pişireceğimiz için bu kıvam yeterlidir. Sütlaçlarımızı kaselere doldururken üzerlerinde en az bir parmak kadar boşluk bırakalım. Fırınımızda pişerken kabarmalar olacaktır. Onları düşünerekten pay bırakmayı unutmayalım. Bu ölçülerle benim yedi kase sütlacım çıktı. Bir kasesini benim bücürler yemek istedi. O yüzden hemen soğuması için bir kenara almıştım. Onu size göstermeyi unutmuşum. Sütlaçlarımızı fırın tepsimize alalım ve kaselerimizin yarısına gelinceye kadar su ekleyelim. iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırınımızda üzerleri kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından çıkan sütlaçlarımızı oda ısısına gelinceye kadar bekletelim. Oda ısısına gelince üzerlerini süsleyelim ve soğuması için dolabımıza kaldıralım. Görüntüsü ve tadıyla tam kıvamında nefis sütlaçlarım servise hazırdır. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.